Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mevlüt, kanalıma hoş geldiniz.
Ben Durmuş.
Ee, bugün sizlerle birlikte Rus Planet üç. Yani değişik. Şimdi motorun sahibi, asıl sahibinin torunu Nazmi Can var. Bize o motoru tanıtacak. Fazla bir bilgim yok motorla ilgili benim. Ee, sadece bayağı şık ve güzel bir motor olduğunu biliyorum. Bayağı da masraflı olduğunu. Şimdi Nazmi, istiyorsan kendini bir tanıt önce.
Ee, ben Nazmi, on yedi yaşındayım. Ee, motor dedemin.
<laughs>
Ee, ben Nazmi, e, motor dedemin. E, bin dokuz yüz yetmiş sekiz model motor. E, seksen yılından beri dedemde, dedem ikinci sahibi. E, işte geçen, geçen iki üç ay içerisinde şey boyandı.
Hı hı.
E, tamamen motoru yapıldı. Ondan sonra egzozları değişti. E, orijinal egzozları, işte bunlar bayağı küflenmişti de tekrardan yeni egzozlar takıldı. Öyle yaklaşık bize altı bine mal oldu. E, boyası, motor, nikelajları.
altı bin lira sadece boyası, nikelajı falan değil mi?
E, motor bir de elektrik aksamı altı volttu.
Hı hı.
E, on iki volta çevirdik. E, öyle oldu.
Bunun ne faydası var? Işık.
E, altı volt şey, e, normal araba aküsü şarj etmiyor diye biliyorum.
Hı hı.
Ama on iki volt araba aküsü şarj ediyor diye biliyorum. altı volt çok az motorda var sanırım. Öyle diye biliyorum. Bir subay vardı burada bizim, hani <laughs> Javacı.
Ha, hatırlıyorum, hatırlıyorum.
İşte onun motorla şarj oluyor. Ee, öyle.
Şimdi benim sana soracaklarım var. Çünkü bununla ilgili ben internette araştırma yaptım. Herhangi bir işte parçalarını bulamadıklarını söyleyen var. Orijinal egzoz kapağı, şey egzoz diyorum. Orijinal benz-, benzin kapağının bulamayan çok insan var.
Benzin kapağı. Var ama
Bunlar nedense var. Bunlarla ilgili konuşalım. Şey diyeceğim ben sana başta. Şimdi ee, soru cevap şekline gidelim en iyisi.
Hı hı.
Motorumuz şimdi bu yüklü bir motor var büyük ihtimal zaten.
Şey, iki yüz elli C C motor.
Evet.
Ee, onun haricinde motorla ilgili, motor aksamı ile ilgili pek bilgim yok. dört vites.
Hı hı.
Ee, bir aşağıda, iki üç dört yukarıda.
Hı hı.
Ee, işte vites aralarında normal boş var. Aynı. Normal motorlarda olduğu gibi. Kontağı burada. Kontağı normalde şeydi, böyle çevirmeliydi. Onu biz bastırmalı yaptık.
Söyle sökülmüyor değil mi şimdi bu?
Şimdi sökülüyor. Şöyle yapınca sökülüyor.
Bu kontak.
Aynen bu kontak. E, kontağın şurasıyla şey, bu kapağı açılabiliyor. Şuradaki kapağı açılıyor.
Buradaki kapaklarında ne var? Şey.
Buradaki kapakta takım sandığı var. E, bunları açmasına akü var. Akü şey falan var.
Birazdan bakarız onlara.
E, şartel falan onlar var.
Hı, birazdan şey yaparız. Ee, sıfır yok zaten, üretilmiyor.
Motorun sıfır üretilmiyor aynen.
Ee, bunun gibi dur şu an şey akü şey oluyor.
Ne oldu? Heh, tıklıyorsun ha.
Bir kere böyle yaptım, aküsü bitti de ondan dolayı.
He.
Ee, bu motorlara yirmi beş otuz bin diyorlar. Aynı böyle bunun gibi.
Şu an bu bunu ben mesela şu şeklini almak istesem ne kadar ama bana ne kadar şu an? Bana dediysem herhangi biri almak istiyor.
Şimdi bizim motorun eski halini bilmiyorum. Belki biliyorsundur, belki bilmiyorsundur.
Hı.
Ee, işte bizim...
Az çok biliyorum. Kahverengi şey vardı sen söyle. Kahverengi işte bu Subay Dayı'nın Java'sı gibi falan gibi.
Ha yok, Subay Dayı'nınki gibi değil. Bunun orijinal rengi o. Subay Dayı'nınki Kar Karajava diye geçiyor. Bu Rus Planet üç diye biliyor.
Rus Planet üç.
Aynen.
En azından şeyde var, çıkartmada da yazıyor.
Aynen burada yazıyor. İşte e, boya yaptırdık. Motor dahil, nikelajlar, egzoz falan toplam bize altı bine mal oldu. Yani yaptırmak isteseniz aşağı yukarı motoru da alsanız e, on on iki bine falan mal olur.
altı bin. on on iki bin. Peki sen bunu bu şekilde satmak istesen altına atıyorum herhangi biri yorum attı. Ben dedi antika seviyorum. Bu motoru komple satın almak istiyorum. otuz otuz beş bin lira bütçem var. Ne kadar? Şu haline bana bir fiyat verir misin mesela?
Vermem, satmam. Yani ben de ileride inşallah e, nasip olursa ben de dedemden, dedem bana bıraktı.
Satmaz.
Ben de ileride torunuma vermek istiyorum <laughs> öyle bir şey olursa.
E, en güzel.
<laughs> Dede merhaba.
Nazım. Nazım önce.
E, bu normal benzin yerine yağlı benzin kullanıyor bunlarda. E, aynen tek silindir.
Tek silindir sanırım.
Yağlı benzin olduğu için de birazdan gösteririz zaten. Mavi duman atıyor.
Tamam mı? Hı hı.
Normal yağlı benzin yerine başka bir yağdı, yağydı. E, o yağ şeydi. E, mavi duman atmasını hem de aksamına hem çevreye öyleymiş. E, şey e, bu motor zaten adı üstünde Rus Planet üç diye geçiyor.
Hangi ülke?
E, Rusya çıkışlı büyük ihtimalle. E, işte bin dokuz yüz yetmiş sekiz model, babamla yaşıt. Buradan babama selamlar. E, doksan yılında almış motoru. Az önce babamı aradım.
Evet.
<laughs> E, <laughs> doksan yılında almışız.
Hı hı.
doksan altı yılında bir bakıma götürmüşüz. Ondan sonra e, şu an iki bin yirmi yılındayız. yirmi dört sene sonra tekrar bir daha boyattırmışız. Yani şu anki ikinci boyasıymış.
İkinci boyası.
İkinci sahibi. O zamandan beri dedem. Dedem benim o zamanın parasıyla hiç sormadım gelmeden önce. Aklıma gelmedi. Ee, şey, o dedem ormancı benim, emekli ormancı. Ormana gider gelirken bunu kullanıyormuş. Bazen bu motorun şey problemi var. Ee, şimdi benzini açık unuttuğunda mesela yağlı benzin ya.
Hı hı.
Yağlı benzinin yağı dibe çöküyor.
Hı.
Ee, motor boğuyor. Çalışması için de e, bir iki üç gün durması gerekiyor. Onun haricinde çalışmıyor. Ya da böyle bir kere benim başıma gelmişti. Ben arka beraber Topgözü'ne gitmiştik. Ee, şey oldu. Ben benzini açık unutmuşum.
Hı.
Motor boğdu. Motor boğunca da e, çalıştıramadık bir türlü. Bunların şuralarda şeyleri var. E, dedem öğretmişti. Şunu söküyorsun.
Hı hı.
E, bunun bir şey ayarları var.
Evet.
Onlarla motorun boğmasını bilmem nesini dedem akıttı, bir şeyler yaptı ama düzeltemedik. E, sonra ben tesadüfen bir bastım, motor çalıştı. Masmavi duman attı. Öyle düzelttik geldik. Şey, E, boyandığında motorun üstü falan boyanmıştı o zaman. Dedem söylemişti. Egzozlar falan değişmemişti. Egzozlar ilk defa bu, bu sefer değişti.
Aynen ya. Top speed.
E, <laughs> top speed deneyelim, yatalım üstüne. <laughs> Ee, şey şimdi motor yeni yapıldığı için motoru zorlamıyorum.
Top speed'de ne kadar ana yolda?
Ee, en son motor yapılmadan önce işte yüz yirmiye kadar, yüz kırka kadar, zaten ibresi yüz kırk, yüz yirmi, yüz kırk çalışıyor.
İbre çalışıyor mu? Vay be, <laughs> İbre de çalışıyor.
Ee, kilometresi de doğru. yirmi beş bin yirmi sekiz kilometrede.
yirmi beş bin yirmi sekiz kilometre. Tabii canım. Çark dönmüştür ama o doksan dokuz binden sıfırlamıştır.
<laughs>
Olabilir. Oğlum bizim arkadaşın motor iki bin on beş model kırk yedi bin.
Hı. kırk yedi bin.
Ama şimdi şöyle, buna uzun yola gidilmez ya. Şey, e, yazın özellikle Topgözü'ne ben bununla gidiyorum.
Isınıyordur.
E, gider şu yanlardan acayip sıcak veriyor. Ayaklarım yanıyor oraya gidinceye kadar.
E şey işte bu şeylerde de var. R birlerde de mesela Vitesse ikide kullanırdım. Vitesse ikide kullanırdı. Şeyleri yanıyordu. O tam apışların şuraları.
Aynen.
Onunla hiçbir alakası yok.
Hayır, hararet ediyor motor. Bir de kullanamazsın ki kısa yolda. Şuraları yanıyordu.
Aynen, kısa yolda işte. Zaten bu motorun kullanılma amacı dağ motoru zaten belli. Enduro diye geçiyor zaten.
Buna şey koyuyorlardı, sen söyle. Enduro diye mi geçiyor?
Sepet aynen.
Enduro diye mi geçiyor?
A- aynen Enduro diye geçiyor.
Enduro bu bildiğimiz Enduro'lar vardı.
Evet, yeni bir bilgi öğrendik şu an.
Üç, te üç tekerli şey de var bunun.
Şu an şu an öğreniyorum harbi.
Üç te
Yani aynen şuradan bir sepet uzatıyorlar buna.
Aynen önceden
Şurada bir tane teker oluyor.
O motor işte onlar.
önceden varmış.
Hı.
Ee, işte sonra işte dedem kaldırmış. Ben geçen sahibinden bakmıştım da sahibinden de bunun piyasasını araştırmak için Enduro yazıyordu.
Enduro mu?
Öyle yazıyordu aynen.
Yine araştırır bakarız da. İyiymiş ya. Şey var mı? Kornası?
Var.
Bir bassana kanka.
Kornası bu. Şöyle çek.
Bayağı iyiymiş.
Bu sinyal şurası.
Sinyalleri birazdan çalıştırırız, daha bakarız.
Bu dörtlü mü acaba? Bilmiyorum, ben de şu an yeni çözüyorum. Bunlar bir şey değil. Bu far. Bunu açıyoruz. Bu kısalar. Şöyle uzun kısa ayarı yapılıyor böyle de.
Hmm.
Böyle kapatıyoruz sonra.
Tamam, bunu birazdan bir daha bakacağım. <laughs> Şimdi anlat anlat, şimdi anlat.
Ee, başka bu işte normal ön fren, debriyaj.
Başka? Yok. Ön fren, debriyaj.
Bu motoru çalıştırmaya yarayan şu iki şey.
Ciddi, aynen.
Aynen bu cikle, bu da e, aynen.
Karbüratör benzin basma, basması lazım.
E, karbüratöre bu benzin pompalıyor.
Hı hı.
Bu cikle. İkisi işte motoru çalıştırmak için şey. İlk önce bunu çekiyoruz. Ondan sonra e, bununla benzin pompalıyoruz.
Hı hı.
Sonra şurada altta benzin var. Onu açıyoruz. Benzin müşürünü açtıktan sonra şu ayağı motoru çalıştırmaya çalışan ayak, bununla çalıştırıyoruz.
Hı hı. Tamam.
Şeyde uzaktan çekme. O var ya, inanılmaz bir şey ya. Harika bir şey. Keşke bundanım olsa. Manyak bir şey.
Arkadaşlar bugünkü konuğumuz Nazmi idi. Nazmi ile birlikte e, Rus Planet üçü tanıttık. Nazmi, söyleyeceğim bir şey varsa buyur.
Ee, baba ve dede size selamlar buradan.
Ben de çok buradan selam gönderiyorum. Bu tarz videoların devamı için kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Ee, bu kadar. Bu kadar.